Arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Şimdi eğer bilgisayarınız açıldığında bir uygulama açılıyorsa bunun neden olduğunu göstereceğim. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatalım. Yani kapatıp açalım. Kendi açacak şimdi. Otomatikman yazıda zaten yazıyor. Yeniden başlatılıyor. Şimdi açılsın, ben size göstereceğim ne olduğunu. Kendine gelecek bilgisayar, sonra uygulama açılacak. Ben de daha çok WhatsApp şey oluyor. WhatsApp gelecek yani. Hesap falan görünmeyecek. Bir dakika, ben şuraya şifremi gireyim. Tamam, girdim. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Bilgisayar kendine gelecek. Bakın, WhatsApp açıldı. Şu aşağıda görüyorsanız. Şimdi bunu kapatalım biz. Şimdi aramaya veya Windows'a girip ara diyoruz. Buradan başlangıç uygulamaları yazacağız. Ben de çıktı. Başlangıç uygulamaları. Bakın, burada bir sürü uygulama var. Ben de WhatsApp açıldığı için buradan WhatsApp'ı kapatacağım. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi çıkabiliriz. Tekrar deneyeceğiz. Yeniden başlat. Şimdi tekrar açılacak. Bir daha gelmeyecek arkadaşlar. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabi bilgisayarda biraz hızlı olursa. Neyse, siz bunu hızlandırın. Hatta hiç görmeyecekmişsiniz açılmasını kapatmasını. Dur. Şimdi bakın, gelmedi. Ben biraz bekledim siz bakmadan. Ben biraz bekledim, hiç gelmedi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.